Bobby on beş kırk beş, Bobby on beş kırk beş. Komutla halledersin, zekanla alt edersin sen. Bobby on beş kırk beşsin, zirvede yükselirsin. Şimşeklerin efendisi, korku salıyor düşmanlara komut bilgisi. Sınırı yok, şimşek el hareketi deyince de o kim durabilir onun karşısında? Onun adı Bobby on beş kırk beş, Bobby on beş kırk beş, Bobby on beş kırk beş, Bobby on beş kırk beş. on beş kırk beşlerin efendisi, yıldırımların efendisi. Bir hareket düşman titretir, onun adı Bobby. Düşmanı çok, herkes bilir, gücünü korkar herkes ondan, onun adı Bobby on beş kırk beş. Elini kaldır, yıldırımlar iner. Gerçek yamulur, dünya titreşir derinler. Komut satırında yazılı kader. Bobby on beş kırk beş, kodun efendisi, haber ver. Bir bakışı yeter, sistem donar. Sözleriyle zamanın akışı bozar. El hareketiyle gökyüzü parçalanır. Bobby sahneye çıkınca kaos başlatılır. O sadece oyuncu değil, kurucu bir zihin. Her hareketinde sır, gizemli bir bilinç. Düşman anlamaz, sadece korkar. Bobby gelince düzen hep bozulur anında. Bobby on beş kırk beş, Bobby on beş kırk beş, Bobby on beş kırk beş, Bobby on beş kırk beş. on beş kırk beşlerin efendisi, yıldırımların efendisi. Bir hareket düşman titretir, onun adı Bobby. Düşmanı çok, herkes bilir, gücünü korkar herkes ondan, onun adı Bobby on beş kırk beş. Elini kaldırır, yıldırımlar iner. Gerçek yamulur, dünya titreşir derinler. Komut satırında yazılı kader. Bobby on beş kırk beş, kodun efendisi, haber ver. Bir bakışı yeter, sistem donar. Sözleriyle zamanın akışı bozar. El hareketiyle gökyüzü parçalanır. Bir sahneye çıkınca kaos başlatılır. O sadece oyuncu değil, kurucu bir zihin. Her hareketinde sır, gizemli bir bilinç. Düşman anlamaz, sadece korkar. Bobby gelince düzen hep bozulur anında. Bobby on beş kırk beş, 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 Bobby on beş kırk beş. on beş kırk beşlerin efendisi, yıldırımların efendisi. Bir hareket düşman titretir, onun adı Bobby.